Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arseond kanalına hoş geldiniz. Ben Sait. Evet, bugün Arseond kanalıyla beraberiz arkadaşlar. Ama savaş yok. Bugün tek başıma video çekiyorum. Overwatch izleyeceğiz. Hileleri banlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Benim kanalda biliyorsunuz ikinci videosu çektim. Ee, paylaştım. Bu kanalda da Savaş kardeşim için çekiyorum. Buradan kendisine selamlar sevgiler. Hemen başlıyoruz. Bakalım hilemiz hile mi gerçekten? Güzel. Gördü. Şimdi bakalım şuradan şi- ee, aha. Gördü mü? Sanki bir tık izliyor gibi. Çünkü sürekli orayı bekliyor. Kaça kaç gidiyor? yediye üç gidiyor. Şüphelimiz. yedi kili var. üç ölmesi var. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Hemen hızlı bir şekilde başladık. Evet şimdi. Sürekli mite bakması bir garip. Güzel. Duydun o sesi. Evet. Çok güzel. Orada olduğunu biliyorsun. Çok güzel. Aha, Zeus yedi. Oha! Şüpheli Zeus yedi. Oğlum yanlış kişiyi mi reportladınız lan yoksa? Manyaklar. <laughs> Olabilir. Şurayı biraz hızlandıralım. Evet, hemen hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Savaşı kanalına, kardeşimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanalda da Overwatch serileri gelecek arkadaşlar. Sizler için hileleri banlatacağız. Bakalım neler olacak. Gerçekten keyif alarak izliyorum ve keyif alarak yapıyorum bu işi. Sizler de beğeniyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sanki bir tık izliyor gibi çünkü hep aynı noktaya bakıyor. Evet, adamı öldürdü yakarak, güzel. Bence ee, şansı öldürdü. Güzel. Şu anlık hileden pek bir eser yok. Şu anda daha güzel oynuyor yani. Evet, güzel. beş yedi oynanabilecek bir silah. Yakın silah. Yakın dövüşte çok güzel bir silah. Şu an antiye geçtiler bu arada. Ee, sekize beş oynuyor şu an şüphelimiz. B'de olduğunun infosunu aldı. Zaten bu normal. Sesleri de duyuyor. Aa, e, güzel atmadı. Yoksa oyun bozanlıktan... Yo, oyun bozanlıktan değil de yani arkadaşlar. Ulan içine mi doğdu adamın oradan <laughs> gelecek? Oha! Güzel. Şu ana kadar bir şey yok. dokuz kill aldı.
beş kere öldü. Evet, duruyor şu an. Yapma. Heh. Ne, ne yaptı? Bir şey yaptı. F üç falan mı bastı acaba? Neyse, izliyoruz arkadaşlar. İlk defa yalnız çok güzel bir e, maç geldi karşıma. Bayağı iyi oldu. Sizler de bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız açıklama kısmında Discord adreslerimiz var arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Ee, Arseond kanalına da böyle şöyle güzel bir büyütelim. Ya hayır. Hayır. Hayır, Mevlana açtım deme ne olur bak, çok güzel oynuyordun. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız Mevlana. Ya çok güzel oynuyordun ya. Bak reportlamayacaktım seni. Kararımı düzgün bir şekilde bildirecektim. Niye böyle yaptın? Yazık günah değil mi? iki yüz elli lira paran gidecek şimdi. Vallahi reportlamayacaktım arkadaşlar ya. Adam legit oynadı. En sonunda açtı hileyi. Bu arkadaş banı yedi. Watch ban. Hayırlı uğurlu olsun. E, şu an zaten B'ye gittiklerini biliyor. Tünelde adamlar. Hatta şöyle gösterebilirim bakın. Adamlar burada. Bizim adam buradan burayı vuruyor. Siz düşünün halini. Ya diyecek hiçbir şey yok gerçekten. Yani çok güzel oynuyordu. Legit mi oynuyordu yoksa bilerek mi öyle oynadı bilmiyorum ama bence güzel oynuyordu. Hileyi açana kadar yani iyiydi. Hileyi açtıktan sonra cıvıttı biraz. Evet, bunu izlemeye daha gerek yok arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet, şimdi bu arkadaş da nişan desteği maalesef bariz bir şekilde. Görüş desteği zaten Mevlana'da olmazsa olmaz. Diğer dış destekler ya Bunny Hook e, var zaten. E, oyun bozanlık yapmadı. Kararı bildir diyoruz ve ikinci oyun e, ikinci delilimiz gelene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci şüphelimiz ofiste ve yine Mevlana. Ya bu ne arkadaş ya? Hep Mevlana geliyor arkadaşlar ya. Abi direkt geçeceğim arkadaşlar. Evet, direkt geçtim çünkü ee, ver abi. Ver görüş desteği, ver. Oyun bozanlık yetersiz delil kararı bildir. Evet arkadaşlar, bir tane daha gelsin, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, yeni şüphelimiz geldi. Üçüncü şüphelimiz bakalım ne yapacak. İki evde Mevlana hile geldi biliyorsunuz. Bu evde inşallah gelmez diyeceğim. Görüş hilesi mi kullanıyor diyeceğim de oradan geleceğini zaten biliyordur diyeceğim de körken mi vurdu adamı?
Oh, aimbot var, güzel. Arkadaşta aimbot var. Görüş hilemiz de var. Diğer dış destekler de var. Çünkü flash'ta görüyor. Yani her türlü banı yedi bu arkadaşlar. Bakın nereden gidiyor şimdi. Oradan orada olduğunu nereden biliyorsun sen? Bak. Oha! Oha! Adama bakmadı bile. Ya abi her el mi hile gelir ya? Her el mi ya? Şimdi şöyle bakalım hemen. Ee, yani fazla uzun da değil. Hemen şöyle geliyorum arkadaşlar. Nerede faremiz? Burada. Hemen geliyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu arkadaşımızda görüş hilesi var. Aim, aimhack var. Baksanıza nasıl izliyor. Oha! Bir gör adamı, bir gör diyeceğim de gerçi şey, e, program çalışıyor böyle. Bak şimdi direkt adamın olduğu yere gidiyor. Evet. Sen profesyonel zaten global oyuncusun. Bak şimdi. Daha adamı görmeden, adama daha dönmeden vuruyor. Bu arkadaşı da Overwatch'a şey hileden uğurluyoruz. Hızlandırdım şimdi arkadaşlar. Bakın nasıl vuracak sürekli. Adam rahatlıkla gidiyor yani. Rahatça gidebiliyor her, her yere. Çünkü Banuk da var. Diğer dış destekler de var. Aa, öldü lan. Hi. O kadar becerikli değil. Biraz daha hızlandıralım. Hop gitti. Hop o da gitti. Hile olduğunu anlamanın tek yolu zaten S S C alıp herkesi kafadan vuruyorsa bilin ki yüzde yüz hile. Evet, bu arkadaşı da uğurlayalım arkadaşlar. Evet, bu arkadaşın nişan desteğinden, görüş desteğinden ve diğer dış desteklerden gönderiyoruz. Şimdi son delilimize gelsin, sonra devam ediyoruz. Evet, son hilecimiz de yoldaşta ama havaya bakıyor. Ne oluyor lan? Niye havaya bakıyor? Bu ne oğlum? Mevlana'nın yeni türü mü bu da? Arkadaşlar. Oha, bu niye havaya bakıyor? O, bu artık e, şeyi aşmış böyle, Mevlana'nın daha bir üst düzeyi galiba. Ama sürekli de ölüyor. Şimdi durun bakalım. Bilmiyorum arkadaşlar, şimdi normal oynuyor, vuramıyor da.
Vallahi kesin var, görüyor. Evet, Mev- Mevlana'nın yeni türü bu da, havada uçan tarzı. Evet, son hilecimizde. Aha dur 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 dur. Görüş hilesini kullanıyor. Bak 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 bak. Deus'a bak sen. Ya biliyorsun orada olduğunu, niye zorluyorsun ki? Oha, adam ikisini de vurdu lan. Yine havaya bakıyor. Abicim sen niye havaya bakıyorsun ki? Ay yere bakıyor. Evet, Mevlana'yı ayarladı, artık yere bakıyor. Hı. Kullanmayı beceremiyor ki Mevlana'yı da. Evet, arkadaşımızda Banuyuk da var. Bakın şimdi hop. Bence legit oynamaya çalışıyor ama hiç de beceremiyor. Bence hiç uğraşma. Direkt bananıya kurtul. Bak şimdi adam geliyor. Ha biliyorsun orada olduğunu, niye uğraşıyorsun? Oha. Adam yalnız Mevlana'ya E S attı. Kazandılar. Güzel. Evet, bu arkadaşımız hile. dört kişi izledik. dördü de hile çıktı arkadaşlar. Şansımızı görüyor, görüyor musunuz? Ha gerizekalı. <laughs> Atamadı. Vurdu. Evet. Bu arkadaşı uğurlayacağız birazdan. Biraz daha izleyelim arkadaşlar. Bu kanalda bu arada daha çok Overwatch gelmesini istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord adreslerimiz, kan-, YouTube kanallarımız ve, e, bizimle oynayabileceğiniz diğer oyunların, e, bilgileri yer alıyor. Kesinlikle açıklama kısmında okumayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arkadaşı biraz hızlandıralım mı? Biraz seri oynasın artık. Evet. Sonuncu arkadaşımız da nişan desteği yetersiz delil diyeceğim. Çünkü vuramadı hiç. Görüş desteği bariz. Ee, diğer dış destekler Banuk var. Oyun bozanlık yapmadı. Kararı bildir diyorum ve arkadaşlar bu arkadaş da, e, ban yemek üzere yola çıktı. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Özellikle de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Overwatch'un yepyeni bölümünde daha görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.